Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Prenses Tycoon oynuyoruz. Aman Allah'ım, psikolojim bozuldu, üstümden iner misiniz? Neyse arkadaşlar, Tycoon bulamıyorum. Üçüncü video oldu. O zaman hadi başlayalım.
Prenses savaşları.
Aman Allah'ım, Noveli Bek basmış buraları. Aman Allah'ım arkadaşlar, orada Elsa var ve Abucu'nun psikoloji bozucu videosu aklıma geliyor.
Aa, uçuyor. Hayır, bir insan bu kadar eşek ağzı gibi ağzını açıyor. Anne anne olalım dedik ya Rabbim. Arkadaşlar ben aslında anne değilim. Ben hava büyücüsüyüm.
Aman Allah'ım, orada gördüğümü görüyor musunuz? Bağcılar kızı var bir tane. Aman Allah'ım, burada da bir tane Çinili kız vardı. Bu kızın kıyafeti nerede? Fakir bu. Burada da kocaya kaçmak üzere olan bir başka bir kız var. Burada da Bitli Rapunzel var arkadaşlar.
Sen kimsin de benim prensesime kocaya kaçmış dersin?
Yo yeter artık. Arkadaşlar Pamuk Prensesi alıyorum. Şimdi size prenseslerin psikoloji bozucu halini gör. Kızım sen kimsin? Benim Pamuk Prensesime mi saldırıyorsun? Bak senin saçını yolarım. Arkadaşlar bu neyi andırıyor biliyor musunuz? Taykonlarda yandığımda veya herhangi bir oyunda aynı ben de böyle gözüküyorum gerçekte. Aynı bu şekilde oluyorum. Sude? Sude! Ya sen benim crazy pamuğuma mı saldırmaya gidiyorsun? Bak senin saçını yolarım. Bak ölmüyorsun sen, nesin, 9 canlı falan mı? Arkadaşlar şimdi hayır dur abucu dur, hayır.
Aman, aman Allah'ım.
Öldürdüm. Ya arkadaşlar şu tipime bakın. Çok güzelim. Ve kafamda boynuz gibi bir taç var. İçimden geliyor. Ama artık kafamın büyüklüğünü tartışmak istemiyorum. Abucu bak bakayım. Abucu sen de bir prensessin ve çok tatlı, şu taca bak.
Teşekkür ederim, artık gidebilirsin.
Tamam ama... Ya hayır, ben öldürecektim. Yo hayır. Ah! Ah! Ah, hayır. Yo hayır ya, sana ne, yerim yemem sana ne? Sen misin cadı? Hayır. Hayır Sude, yo hayır. Hayır, Sude'yi yanlışlıkla öldürdüm.
Aman Allah'ım. Annayı görünce senin videon aklıma geldi.
Konuşmak istiyorum. Götüm donuyor.
Yo arkadaşlar chat'e bakın ama ben Sude'yi bilerek Öldürmedim. Hepsi Çikolata Muhammed'in suçu. Ya bak akıllı ol Çikolata Muhammed. Aman Allah'ım. Arkadaşlar şu an videonun başında öldürmeye çalıştığım kız ordu toplamış beni öldürüyor.
Aman Allah'ım, herkesin nasıl dostumu öldürme hobisi var.
Gerçekten. Arkadaşlar bakın, birisi size hobileriniz ne diye sorarsa kitap okumak falan demeyeceksiniz. Nasıl düştüm buraya öldürmek diyeceksiniz. Çünkü herkes beni öldürmeye aşık sadist millet.
Benim hobim çikolata yemek.
Aman Allah'ım, sen iti cangısın zaten, sus.
Eti Canga.
İti canga.
Eti Canga reklamını yaptık. Bizim sponsorumuz ol.
Evet, olmak zorundasınız. Reklam.
Lütfen hamsi yoldaşlarım diyelim.
Arkadaşlar hamsileri değil palamutları yiyin.
İster hamsi yerim ister yemem.
Aman Allah'ım! Pamuk Prenses'in eteğine sıkıştım. Buraya da sıkışmazsın değil mi? Pamuk Prenses kafası. Aman Allah'ım arkadaşlar, aydınlanıyordum demin. Pamuk Prenses kafası, hamsi kafalı Pamuk Prenses bile beni koruyamadı.
Ben klonlanma ve doğa büyücüsüyüm.
Arkadaşlar bakın, Abucu'nun peri hali bu. Büyücü hali bu, bak başka açıklaması yok. Arkadaşlar psikolojim bozuldu. Maviye dönüşüyorum.
Ben yapıyorum.
Abucu şak babanı bir durur musun lütfen?
Burada kurbağa büyüsü deniyorum.
Arkadaşlar ya ne yapayım ya, ne yapayım, gel kurbağayı mı öpeyim? Muah! Yeter be, bırakmadın.
Yanıma geç. Diğer yanım.
Ya kaç tane yanım var, 360 derece tavaf ettim zaten.
Bu sadece mavi yapıyor.
Hayır, benim mavi kurbağaya alerjim var.
Artık Lovely Beg'le ittifakım.
Lovely Bek, biz seninle ittifaktık. Bak oradasın, görmemezlikten gelme, sana karşı duvar örüyorum. Duvarım olmadı. O yüzden tekrar örüyorum. Sen var ya bittin kızım. Artık ittifak mittifak değiliz. Ya yeter artık, zaten kule 5 saattir bitmiyor.
Ya manyak karı beni öldürdü.
Aman Allah'ım.
Aman Allah'ım, seni ben öldürdüm. Arkadaşlar şu tipime bakar mısınız? Yani tüm prenseslere taş çıkarırım. O derece güzelim. Ya arkadaşlar bir durur musunuz? Demin içimden sosis falan geçti. Ne yapıyorsunuz ya? Bitti. Bitti, burada sadece bir tane prensese yer var.
Bak kızım akıllı ol, seni mavi yaparım.
Yo Lovely Bek.
Beni de öldürmeye çalıştı.
Bu bir kalleşlik. Benim adım Crazy Pamuk.
Crazy Pamuk mu?
Evet, oh yeah.
Aman Allah'ım.
Bir silahım var, denemem gerek.
Tamam deneyebilirsin. Şekerim ben yumurta mıyım da geliyorsun tavayla bir de ya. Ben de silah sandım.
Combo öldürür.
Hayır! Aman Allah'ım! Şimdi silah alıyorum arkadaşlar. Umarım güzeldir. Evet arkadaşlar. Aman Allah'ım. Resmen elmalı turta silahım var. Abucu. Abucu elmalı turta yemek ister misin?
İsterim.
Aman Allah'ım abucu nasıl onu havada bir... Ya artık yeter Loveli Bek şeysin seni. Ya ben sana ne yaptım niye herkes beni öldürüyor, yeter artık. Dropper'lar bitmiyor. Arkadaşlar bir de size şey söylemeyi unuttum. Üstümdeki Cigali Puff geri geldi. Gülnihan ve Gülsima böcek kardeşler sayesinde onlara buradan teşekkürlerimi iletiyorum ve sevgilerimi iletiyorum.
Kıza neden yarışma ödülü gibi yolladın sevgilerini?
Çünkü bu bir Gülnihan böcek kamu spotuydu. Ya arkadaşlar 2 dakika gözümü kapadım ve şuna bakar mısınız?
Ah, kurbağa olmuşsun.
Ya sen bana ne yaptın? Ya beni gerçek halime döndür, aman Allah'ım dönüştüm. Seni kocaya kaçmış güzelliğimi kıskandın değil mi? Üş, üş, güzelliğimi kıskandığın için kurbağaya döndürdün. Hayır bu Muhammed kurbağa diyecek. Aman Allah'ım. Yok hayır artık Muhammed de bir kurbağa. Yeter artık, kişneme büyümü ortaya çıkarıyorum. Bırak.
Bırak mı? Aman Allah'ım.
Arkadaşlar kapıda Ömer ve Abucu karışımı biri var. Gel. Gel bili bili. Bak kapatacağım, geliyorsan gel.
Aa, Muhammed'in dediği gibi sen Little World'da yoldaşını öldürdün.
Hayır hatırlatma onu, yanlışlıkla yapmıştım. Kış. Kış. Kış dedim bak, yoldaşımı öldüremezsin. 40 yılın başı bir yoldaş bulmuşum zaten. Arkadaşlar adımı sormuş. Bu ne hadsiz bir soru. Hadsiz. Benim adımı nasıl bilmezsin? Tüm cihan bilir, sen nasıl bilmezsin?
Senin Crazy Pamuk öldüreceğim.
Arkadaşlar silah aldım, bakalım bu ne? Ya benim neden bütün silahlarım yemek üzerine? Merhaba efendim, ne bakıyorsun? Pasta var, turta var. Başka bir çeşit görüyor musun ha? Neye bakıyorsun canım? Hangisini alıyorsan al git.
Sen neye baktın?
Bakıyorum öyle, karar veremedim.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
O kurbağayı öldür. Hayır! Hayır adam, hayır, neden önüme geçtin? Yok hayır. Muhammed senin yüzünden. Hayır yoldaşım. İttifakım. <laughs> Muhammed çikolatası ölmeye hak ediyorsun. O benim dostumdu. Beni kurtarmıştı. Ya bu ne, evin gelen geçen hanı gibi herkes burada, sizin eviniz yok mu? Kira ver.
Bir dur.
Kira ver. Kira.
Vereceğim.
Ben yılların James Bonduyum. Na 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 na.
Daha çok tarzınımsı sesler çıkarıyorsun.
Öldürme, hayır, yaşıyorum. Arkadaşlar ben bu prensesi hiç beğenmedim. Bağcılar kızını alsaydım daha mutluydum. Arkadaşlar yo çok kötü bir şey oldu. İttifak dostum çıkmış oyundan, yas tutmalıyız. Neredesiniz? Arkadaşlar mezarlığa gitmeliyiz. Aman Allah'ım, mezarlık niye pembe? Arkadaşımın mezarının başına gidiyorum. Merhaba arkadaşımın mezarının başı. Nasılsın? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Seni öldürenler utansın. Ben ikidir dönüşüyorum. Özledik yani seni. Aman Allah'ım, arkadaşımın mezarından biri çıktı. Tövbeler olsun. Ya bir mezarlık ziyareti yapacağız. Burnumuzdan getirdiniz be. Arkadaşlar gördüğümü görüyor musunuz? Bunu açılışla kutlamalıyız. En sevdiğim an. Görüyor musunuz? Ben bir köylü kızıyım. Bu kim? Bu Çinili insan kim? Bak gel ama turtadan başka bir şey yeme. Sonra Covid vakasının yeni sürümleri ortaya çıkar. Senin bacakların nerede? Kurbağa istiyor abucu. Yo hayır, kaç.
Hay hay efendim, hemen getiriyorum.
Aman Allah'ım, şaka mısın? Aman Allah'ım, beni de yersin sen. Arkadaşlar alıyorum. Yok hayır. Kıskanç. Sen bir kız. Hayır. Sonunda. Sonunda insan eti de yiyor. Kız. Kız Prenses Crazy'yi bırak, tamam mı? Hayır bu çok kötü. Kendi paçaya benziyorum bununla. Kardeş senin gözlerin yok. Gözlerin yokken beni nasıl görüyorsun? Saçlarıma bakın. Aman Allah'ım. Çinli nereye gitti? Dışarıya nasıl çıktı o camın içinden? Tövbeler olsun.
İmdat!
Aman Allah'ım abucu.
Allah'a elimi açtım, dua ediyorum.
Seni kurtaracağım. Yok. Yok hayır. Ya güzelliğim. Al Çinli. Al, tam senlik kalp bu. Al. Çinli o oraya gitti. Benim biraz gözler de bozuk da. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, bu Çince konuşuyor. Muhammed'in içine Çinli ruhu kaçtı. İlk defa bir videoda bu kadar aman Allah'ım dedim. Arkadaşlar bu Çinliye kılıç da işlemiyor.
Çünkü onu kılıç işlemeye Çince format atmışlar.
Aman Allah'ım abucu. Abucu güzel bir kız olamazsın. Ben böyle kurbağayken sana izin veremem. Abucu, abucu, abucu sana ne oldu? Sen güzel bir kızdın yukarıdayken kurbağa kanı karıştı içine. Aa, sinirden Bilmiyorum da.
Video bitti. Gülnihan daha yeni geldi.
Dünya böcek o. Hayır, sıkıştım. Bu bir şaka. Hayır Çinli, ne biçim bir tuzak kurdun, ne yaptın bana? Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Çok psikoloji bozucuydu. İzleyip eğlendiyseniz Bir dakika. Bir dakika, ben çirkinken sen güzel olamazsın canım. Kurbağaya dönüş. Videomuz bu kadar. İzleyip eğlendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aydınlanma müziğiyle bitirelim. Hoşçakalın.
Bay bay.